Türkiye yayında bir önce işte Gülay Ana dedi, Gülay Ana diye ağladı. Hatta ondan yardım ister gibi ağladı ama ısrarla Gülen Yanak dedi. Fakat kesinlikle Gülay Ana dedi, yani biz çok eminiz. Gülay Ana'yı e, tanıyanlar varsa, e, sizin köyünüz hangi, unuttum köyü ya.
Çatak.
Çatak köyünde Gülay Ana diye birini tanıyanlar varsa ya da Gülay Ana diye biri sizin babanızla ya da Rukiye ile bir tanışıklığı varsa bizi arasın. Çünkü anladığım kadarıyla ona seslenerek ondan yardım istiyor. Bazı şeyleri o Gülay Ana'nın da bildiğini düşünüyorum ben şahsen. Gelsin ekranlara o anlar.
Kocam için her şeye de vardı. Kocam için. Benim kocam elimden alanı hikayeni hikayeni kır Allah'ım kır. Soğukkanlılık yapıyor bana. Allah'ım ben biliyorum kocamın katilini. Beni ispatlıyorsun, başkaları da ispatla ya Rabbi. Benim kocam elimden alan. <laughs> Yandı yüreğim, yandı ciğerlerimi yaktı. <laughs> Ciğerlerim yanıyor. Acı sözleri duyduk sonra ciğerlerim yanıyor. O ciğerlerimi yakanı yak Allah'ım, benim kocamı. Saatler sayardım, gün sayardım eve gelecek diye. Kimin niyetine dedim. Büktüler, saate büktüler de. Onu benim canımdan koparanın canını kopar Allah'ım. Allah'ım sen duydun beni. <laughs> Ben kocamın ölmesini istemedim dedim daha ben evladımdı. Gülay anamı kaybettim, her şeyim bitti. Gülay anamı bittim, çocuktan avazımı aldım. Her şeyden avazımı aldım. Gülay anam kayboldu, her şeyimden avazımı aldı. Benim Gülay anamı kaybettim, ben her şeyim bitti. Gülay anam. İspatlattır Gülay anam, ben ya dayanamıyorum, senin yanına gelmek istiyorum. Yanına gelmek istiyorum, çağır beni. Yanına gelmek istiyorum, dayanamıyorum bu haksızlıklara. Gülay anamı kaybettim, her şeyim bitti. Hayallerimi yıktılar. Kadın ne diyor, ispatlıyor her şeyi. Ben onu saat sayıyordum, gün sayıyordum evine gelmesi için benim canımı <laughs> kopardılar benden. <laughs> Maksatlarım boyadım, benim canımı koparmadı. Kendim farkında değilim, öptüğümü kucakladım. Ah benim kocam.
Ne oldu?
Saatler sayıyordum evine gelmesi için.
Ne, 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 ne hatırladın? Ne bir şey mi oldu? Ne hatırladın?
Öpmüşüm, kucaklamışım, hiç bilmiyorum, onları unutmuşum bak o arada. Saatler sayıyordum ben evine gelmesi için, günler sayıyordum. Anamın yanında her zaman arardım. Nereye gittin kocam, nerede?
Sakin.
Allah Allah, ben canım kendim hep onun o iki değneğin üstünde kalması için öyle yaptım.
İki tane çocuğum var, olmaz. İki tane çocuğum var, olmaz. Hadi gel bir hava alalım. Hadi hadi gel. Hadi gel.
Yaramı içeriden deptirdi kadın, yaramı içeriden deptirdi.
Çıkabilir miyiz? Hadi tamam. Hadi yardım edin ya. Gelin. Gel Rukiye
Yaramı içeriden açtı, benim yaram açıldı gari ağlamadım.
Özlem. Azize arkaya bak bakayım. Sen mahvettin kendini ya. Tamam.
Gel hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel yanıma.
Allah Allah benim kollarımı koparan, elimi koparan olmasın birisi.
Hadi gel.
Elleri kırılasıca, elleri kırılasıca.
Bir, bir yüzünü yıka. Gel hadi gel.
Elleri kırılasıca.
Perişan oldun ya. Gel.
Elleri kırılasıca. Elleri kırılasıca, elli kırılsaydı ne kocama gelmedi. Yandım. Yanıyorum, çocuğum da yakıyor beni ara sıra. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım kara haberlerini duyuyorum inşallah. Kadın açıkça kocamın kalbini çıktım, beni rahatlatacağım, çıkarsa çıkmazsam ben öleceğim ben buna. Öleceğim ben, kocamın yanına gitmek istiyorum. Kocamın yanına gitmek istiyorum, daha dayanamıyorum acılarıma. Allah'ım adaletine buldu. Allah'ım adaletine buldu, kulunun adaletine vazgeçtiriyor ya Rabbi, kulunun adaletine. Kulunun adaletine, kulunun adaletine soğukkanlılık yapıyor Allah'ım, kulunun adaletine soğukkanlılık yapıyor. Senin adaletine sığınıyorum ya Rabbi. Allah Allah benim yaramı depti kadın. Ağlayan kalbimi depti. Neden çocuğumu elimden aldılar koydu. Kocamı çok sevdiğimi biliyorlardı, elimden aldılar zaten. Yaram elimden al, yaram ezim elimden aldılar. Yaram. Ecelinden ölse belki bu kadar zorlarıma gitmezdi. Ecelinden ölse bu kadar zorlarıma gitmezdin. Allah aldı derdim ama korkunçundan arası gitti. Neden benim kocamı kastedildi? Neden benim kocamı kastedenler duyulmuyor? Neden ben sesimi duyuramıyorum Allah'ım? Neden sesimi duyuramıyorum? Hata yaptım bir yer mi oldu da duyuramıyorum seslerimi. Ya Rabbi elimden aldırdın. Sen elle, ellerini kollarını kırsak olma mıydın? Neden benim yanıma yolladın kocam? Kocam elimden alındı. Hayatım bitti. Hayatımı bitirdiler, kocam elimden aldılar.
Şimdi Orhan Bey o zaman demişti ki bu Gülay Ana dedi. Şimdi fikrini değiştirmiş. Gülen Yanak mı diyor? Gülay
Gülen yanak mı diyor diyorum acaba ama yok ya Gülay ana, Gülay ana diyor, Gülay ana diyor.
Gülay Ana. Gülay Ana mı kaybettim? Ee, işte e, her şey bitti diyor.
Her şey bitti.
E, senin yanına gelmek istiyorum diyor. Çatakla, Çatak köyünde ya da onun bulunduğu köyde Gülay Ana diye biri varsa, dertleştiği ya da sizin tanıdığınız biri varsa sevgili Silifkeliler, yayını da takip ettiğinizi biliyorum. Lütfen bizi arayın. Bir de diyor ki ben ona sarıldım öptüm diyor. Şimdi ben babanın fotoğrafını tekrar ekranlara getirdim. Yani sana da o anları yaşatıyorum biliyorum ama şimdi yüzü e, parçalanmış bir adamdan bahsediyoruz. Allah rahmet eylesin. Gani gani. Şimdi yüzü parçalanmış bir nasıl öpeceksin yani?
Yüzünün bir tarafı yok değil mi? Yok yani, sürekli yalan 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 yalan. Yani hiçbir şekilde gerçekleri asla e, söylemedi maalesef.
Gözleri bile fırlamış yerinden.
Yok yok yok, tamam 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 tamam. Sen bize bir şey söylemek istiyorsun. Ben geleyim sana. Bir müzik versene iki dakika. Ee, gel gel.
İnşallah.
Şimdi bir bilgi, yani bir şey e, ihbar gelmiş de onu biz araştıralım.
Çocuğumuz var.
O çok ağır bir ihbar.
Evet.
Eğer öyleyse <laughs> eyvah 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 eyvah. Araştıracağız, merak etme. Merak etme, araştıracağız. Şimdi Gülay Ana çok net bir şekilde diyor Orhan Bey.
Yok diyor diyor da bir yerde sanki böyle bir acaba öyle mi çağrıştırıyor, onun gibi düşünmek istedim ama buradaki halini de hatırlıyorum. Biz onu verdiğimiz zaman ilk günlerde Rukiye şurada otururken dinledi dinledi dinledi, acaba ne desem ne desem, en son dedi ki gülen yanak diyorum ben orada.
Özellikle bu tekli fotoğraf olduğunda bu bu tekli fotoğraf plazmayı görsene Hakan.
Buna, bunu hiç sevmiyor.
Beni değil de bu, çık zoom gir. Zoom çık, pardon özür dilerim. Gör bak. Bu fotoğrafı gördüğünde çok aşırı rahatsız oluyor.
Evet.
Burada tek babamın yüzünü gördüğü için o anı yaşıyor. O anı yaşıyor, psikolojisi bozuluyor. Unutmak istediği şeyleri yaşıyor. Nur Sultan'da da öyle. O çocuğu da görmeye tahammülü yok. O çocuğu gördükçe babamı hatırlıyor. O anı yaşıyor, atlatamıyor.
Şimdi hep e, bir stratejiyle ilerledi. Biz bunu Rukiye'nin kendi e, işte aklı ve kendi mantığı olduğunu düşünmüştük. Ama şu bir gerçek. Oraya biri, bir, bir, biri orada var.
Var tabii ki.
Biri orada var yani. Rukiye bunu tek başına yapmış gibi durmuyor bence.
Yok.
Ve işte hep anlatırken de birinden bahsediyor. Birinin gelip gittiğinden bahsediyor.
Tabii ki.
En bir, mesela bir plan da yapmıştı mesela. O katil nasıl geldi, nasıl arkasına dolandı, ne yaptı, ne etti?
Evet. Bir, bir buçuk saat beklediğini. Ya öyle bir saat veriyor ki Didem Hanım.
Bekledi diyor.
Yani birebir olayın içinde yaşayan insan bile saate bakmayı o, de, o derece akıl edemez. Yani biri ora planlı bir şekilde varsa hocam akıl edemez yani saate bakmayı.
Hayır. Tabii yok.
Orada saat var mı ki?
Bir de bir de okur yazar değil. Saati nereden biliyor mesela?
Ha.
Ya da o kişi oradaydı, hiç gitmedi aslında, gidiyor gibi yaptı. Arkada bir yere saklandı, akşam saatlerini falan bekledi. Bir şey oldu yani.
Her neyse Rukiye biliyor onu.
Rukiye bence de kesinlikle biliyor.
Her neyse biliyor.
Ee, şimdi bu arada... E,